Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ceyda, Ceyda Bahar ALKAN. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Melih var ve sizinle beraber e, aslında yeni bir serüvene başlıyoruz. Yeni bir e, konseptimiz var. Koç Üniversitesi'ndeki erişebildiğim, ulaşabildiğim arkadaşlarım, üst dönemlerdeki mezun olmaya yakın insanlarla beraber onların kariyerlerini, şu an nerede olduklarını ve gelecekte neler yapmak istediklerini konuşacağız. Şu anda da buna çok fazla ihtiyacınız olduğunu biliyorum çünkü tercih dönemindesiniz. Ve aynı zamanda e, Koç Üniversitesi'nin barındırdığı bölümler çok geniş çaplı bölümler ve buralardan nerelere uzanılabildiği bence herkes için güzel bir merak <laughs> konusu. Bu yüzden bu soruları cevaplamaya çalışacağız hep beraber. Şimdi dediğim gibi yanımda Melih var. Melih size kendini tanıtsın ve başlayalım.
Teşekkürler Ceyda öncelikle davetin için.
Rica ederim.
Ben Melih, Burdur'dan geliyorum. Burdur'da bir sosyal bilimler lisesinde okudum. Yani Burdur Mehmet Uzat Sosyal Bilimler Lisesi. Eğer köklü bir liseden gelmiyorsanız aslında burada kendinizi çok daha fazla geliştirmeniz gerektiğini aslında öğreniyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ceyda ile tanışma hikayemiz de biraz daha benim burada kendimi geliştirirken aslında aynı zamanda başkalarını geliştirmeye çalışırken bulunduğumuz bir konsept diyeyim. Aslında Kariyer Elçileri programı. Ve işin sonunda da biz yeniden buradayız. Burada bir video çekip aslında hem üniversitede neler yapılabilir, üniversitenin sonrasında iş hayatında veya staj ararken nelerle kendimizi geliştirebiliriz. O konsepte bir video çekmek istedik. Dediğim gibi tekrardan Ceyda'ya teşekkür ederim video için.
Rica ederim. Şimdi sen e, hani kaçıncı sınıfsın, hangi bölümde okuyorsun, şu an nerede ne yapıyorsun? O başlıkları da verelim. Onlar altından konuşmaya devam edelim.
Tamam. Şimdi burada aslında ben işletmeden mezun oldum.
Hı hı.
İşletme ikincisi olarak mezun oldum ve burada şunu söyleyebilirim. Genel anlamda ortalamanın çok bir öneminin olmadığından küçük bir başlangıç yapabilirim. Çünkü bunu söylememin sebebi çok fazla değişken var üniversitede ve insanların kendini geliştirebileceği çok fazla alan var. Burada ilk akla gelenlerden biri üniversitede ne yaptın sorusu yani. Burada aslında insanların yapabileceği dediğim gibi Erasmus'a gidebilir, çok fazla staj deneyimi kazanabilir. Onun dışında üniversitenin kendi içinde olan bazı programlar oluyor. İşte tutorluk yapabilir, yurt sorumluluğu yapabilir. Bir sürü program var. Bu kariyer elçileri de aslında bunlardan biriydi. Kendimizi nasıl geliştirebildiğimiz veya işte kendi deneyimimizi nasıl yarattığımız biraz bize bağlı. Ama ben burada kendim en azından neler yaptığımdan bahsedecek olursam hepinize tavsiye ettiğim aslında bir e, metin var. Mahfi Eğilmez'in yazdığı, üniversitenin aslında ilk başında okuduğum ve bundan sonra Burdur'dan gelen arkadaşlara çok fazla e, anlattığım ve onlarla paylaştığım bir yazı.
Pozitif ayrımcılık <laughs> oldu orada Burdur'dan gelen.
Evet, biraz öyle oldu ama <laughs> aslında men- mentilerime de çok anlatmak istediğim konuları.
<laughs>
E, ya genel anlamda şunu söyleyeyim. İnsanın kendisini geliştirmek için yapması gerekenlerden ziyade her zaman bir yol göstericiniz olmayacak. Bunun bir ilk önce farkında olmak gerekiyor.
Evet.
Çünkü bir yerden sonra kendimizin bir şeylere bir adım atıp ya ben bunu böyle daha iyi yapabilirim dediği şeyler olacak.
Yani kısaca bahsedecek olursam ben mesela e, Koç Üniversitesi'ne geldiğimde iki bin yirmi yılında, e, iki bin yirmi girişliyim daha doğrusu. E, dört yüz on sekizinci oldum ve e, hemen direkt pandemiyle karşılaştık. Hazırlığı uzaktan okudum. Çok fazla bir hazırlıkta deneyim yaşayamadım. Sadece bir bilgisayar, kendi odam ve aslında birkaç tane sadece Zoom üzerinden gördüğüm birkaç arkadaşımın olduğu bir süreç.
Aynen, evet.
Ama orada da yani kendime şöyle bir hedef koymuştum. En azından dedim İngilizce öğreneceğim ve biraz da kendimi geliştirmek için birkaç kitap okumam benim için iyi olur diye düşünmüştüm. Üniversiteye ilk geldiğim yılda da aslında biraz daha Koç'u tanıma, mesela işte burada bir kahve içmek, arkadaşlarımla biraz vakit geçirmek güzel aslında, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Biraz daha aslında konuyu ilerleteyim istiyorum ama orada da yani birden bir geçiş aslında üniversitenin gerçekliğine uygun değil. Çünkü her şey çok yavaş ilerliyor üniversitede. Zaman çabuk geçiyor ama aynı zamanda kendini geliştirmek de çok büyük bir süreç.
Evet, evet. Mesela işletme okurken çok fazla şey diyorlar hani aslında okumuyorsun, çok boşsun.
Hı hı.
Mesela sen, sen kendini o konuda nasıl hissettin? Hani işletme okurken derslerin yükü diğerlerine göre kolay mıydı, zor muydu? Kolaysa mesela sen bunun yanında ekstra ne yaptın o boş zamanlarında?
Evet.
Dördüncü sınıfa kadar işte Erasmus o kısımları nasıl sürdürdün mesela üniversite hayatını?
Evet. Ya burada şunu söylerim hemen Ceyda. Mesela bir dersi A ile geçen bir öğrenci olsun. Bir de bir dersi mesela B ile geçen bir öğrenci olsun. Bu ikisini kıyasladığımız zaman bizim gözümüzde A ile geçen çok daha iyi.
Hı hı, evet, aynen.
Hani biz diyoruz ki adam A ile geçmiş, bu konuyu daha iyi biliyordur. Ama aslında üniversitede şöyle bir durum var. Hangi harf notuyla geçtiğimizden ziyade aslında kendimizi o konuda ne kadar geliştirdiğimiz.
Evet.
Ya ben mesela muhasebe dersini kötü bir harf notuyla geçmeme rağmen muhasebede çok iyi olabilirim. Bu üniversitede bu harf notlarına takılmalar olsun veya e, işte işletmenin derslerinin kolaylığı veya daha rahatlığı bakımından.
Hı hı.
Yani orada da şu var, hani bir mühendis gelip bazı ekonomi derslerini A ile geçebilir ama yine aynı şekilde o konuyu ne kadar derinlemesine öğrendiği biraz şüpheli bir konu oluyor aslında.
Evet, evet.
Yani kendimizi as-, e, işin sonunda o konuya ne kadar adadığımız. Yani ekonominin ilk giriş dersinde aslında şöyle bir ifade vardı.
Evet.
Hani ona değinmeden aslında geçmek istemiyorum. Ekonomi aslında para birimi değil, para bilimi değildir, kararlar bilimidir diyordu.
Hı.
Aslında evet, üniversitede de aslında hep <laughs> daha o derse gelmedik diyorsun yani.
Güzelmiş bu arada. <laughs> Daha duymadım ben bunu. <laughs> Aynen.
Tamam. Ee, o biraz da aslında üniversitede uygulamamız gereken bir olay. Ya harf notları sadece çok küçük bir metrik.
Hı hı.
Üniversite başarısını gösteren küçük bir metrik. Daha farklı, daha derin şeylere gitmemiz lazım. Erasmus yapmış mı? Kendi başına başka bir ülkede yani dört beş aya yakın yaşayabilmiş mi? Yani şu an e, ailesinden ilk defa üniversite zamanı ayrılan bir kitle var. O kitleden sonra bir de Erasmus'a başka bir ülkeye gitmek çok daha farklı bir deneyim.
Hı hı. Evet.
E bir de burada tabii şundan bahsetmek gerekiyor. Ceyda'yı rahat bırakırsa.
Arı bana bakıyor, ben arıya bakıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Yani burada e, değinebileceğimiz dediğim gibi çok fazla şey var. Mesela bazıları gerçekten harf notlarına, işte derslere çok odaklanmayıp staj deneyimiyle uğraşıyor. Bunlar da çok farklı aslında kendini geliştirme yöntemleri.
Hı hı.
Biz çok rahat bir ortamda <laughs> değiliz anlık olarak.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Okey.
Ee, başka neyden bahsedebilirim? Aslında hı.
Şey söylesene, e, işletme bölüm ikincisi miydi, fakülte ikincisi miydi? İsmini soy ismini söyle, sonra o ikinciliği söyle, ben seni böyle alkışlayacağım.
Tamam.
Çünkü bu çok önemli bir şey.
Çok önemli mi? Tamam, tamam.
Benim her videomda bir alkış mevzusu oluyor çünkü.
<laughs> Tamam, tamam. Öyle diyelim. O zaman ben bölüm ikincisiyim. İşletme ikincisiyim aslında.
Koç Üniversitesi İşletme Bölüm ikincisi Medih Emre Aksu.
Ve e, bölüm Aksu. Aynen. Aynen. <laughs> Teşekkürler.
Bu çok güzel bir şey.
<laughs> Bu bir gelenek galiba, değil mi?
<laughs> Benim için evet gelenek. Her videomda alkışlanacak bir şey olsun istiyorum.
Tamam.
Bu da buydu.
Tamam, tamam.
<laughs>
Alkışlanacak çok şey var ama bu videoda öyle söyleyeyim. Ya seni yoracağız biraz. Yok, şaka. <laughs> Şaka, tamam.
Çok alçak gönüllüsün bugün.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bölüm ikincisi olmanın getirdiği avantajlar, dezavantajlar çok fazla aslında. Yine dediğim gibi aslında Ceyda sadece bölüm ikincisi olmayla alakalı kısmı alkışlıyor ama benim hayatımda, yani Ceyda'nın da hayatında veya çoğu insanın hayatında da olduğu gibi çok fazla alkışlanacak şey var.
Evet, evet.
Burada gelip son dakika olan işte son bir şeye, aynen varış noktasına çok odaklanmayalım.
Varış noktası.
Çünkü hepimiz aynı noktadan başlamıyoruz arkadaşlar ve bunu aslında ben küçük yaşlarda öğrendim. Şimdi Koç Üniversitesi'ne ilk geldiğim zaman buradaki arkadaşlarıma hep şu hikayeyi anlatıyordum. Ben işte Burdur'da Sosyal Bilimler Lisesi'ndeyim. Çok köklü olmayan bir lise. İnsanlar Galatasaray işte lisesinden, İstanbul Erkek'ten gelince böyle bir ortamda oluyor. Ben buradan buraya gelerek aslında Koç Üniversitesi'nde ortamı biraz eşitlemiş oluyorum. Öyle düşünüyorum. En azından kendi kişisel e, görüşüm bu.
Aslında burada araya girebilirim. Bu arada bu gerçekten çok büyük başarı ve öğrencilerin bu konuda bunu da çok fazla merak ediyorlar. İşte hani mesela arkadaş ortamı nasıl olur, ayrımcılık olur mu? Ya mesela hani senin de burada bahsettiğin nokta aslında kişilerin birbirine olan davranışları değil ama senin o içinde hissettiğin ve yani aynı zamanda gözlemlediğin o fark.
Hı hı.
Dediğin gibi Kabataş'tan, işte San Joseph'ten bir sürü farklı liseden, kolejden gelen insanlar oluyor.
Evet. Hı hı.
Biz sen yani üniversite ilk geldiğinde bu uçurumu, bu olan uçurumu sene sonunda buraya getirip hatta buraya çıkartabiliyorsan bu çok daha güzel bir şey ve sen bunu aslında belli bir yere kadar başardın da.
Evet. Baş... Evet. Evet. Ama yine burada da her zaman aslında şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Gerçekten.
Herkesin aslında üniversitede yaşadığı deneyim de kendine has ve kendine özgü. Ben ikinci oldum diye Galatasaray Liseli arkadaşlarımın hepsini geçtim veya işte İstanbul Erkek'teki arkadaşlarımı geçtim demiyorum. Burada her zaman dikkat etmemiz gereken şey kişinin ne istediği. Şu an e, işin sonunda ben ikinci olacağım diye e, Koç Üniversitesi'ndeki derslere girmedim.
Evet.
Aynı zamanda derece yapacağım diye de üniversite sınavına hazırlanmadım. Yani orada da hep kendimle alakalı şunu diyordum. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. İşin sonunda güzel bir yere vara, varırsa tamam, çok güzel. Ama işin sonunda nereye gideceğini hiçbir zaman bilmiyoruz.
Evet.
Ve ben de derece olacağımı mezuniyetten sadece bir gün önce öğrendim aslında.
<laughs>
Yani öyle dereceyim dereceyim diye ortalıkta gezmedim. Öyle söyleyeyim.
Şey, bu kanal derece adını açmış olan bana güzel bir cevap mıydı?
Evet, yani orada şu oluyor çünkü e, derece gelmemiz derece çıkacağımız anlamına gelmiyor.
<laughs> Ay. Tabii ki, tabii ki evet.
Ve ben yani kendi girdiğim senede muhtemelen işletmede en son giren öğrencilerden biriyim. Hani normal sıralama bakımından.
Bu tarz şeylere dikkat etmek lazım. Bir de e, tabii üniversitede neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız kısmına biraz odaklanmak istiyorum. Şimdi Erasmus diye bir deneyimimiz var aslında. Genellikle üniversitede yapılması tavsiye edilen ama e, yani işin içinde çok fazla değişkenin olduğu.
Hı hı.
Mesela hibeli mi olacak, hibesiz mi olacak? Hibeliden kastım. Şimdi mesela diyelim ki e, seçtiğiniz üniversite, üniversite sizin okulunuzla anlaşması var ve gitmeye karar verdiniz. Orada e, aylık size hibe edilecek bir miktar var ve o artık sizin üniversitedeki başarı durumunuza belirle, göre belirleniyor. Her üniversitede farklı ama en azından şöyle söyleyeyim. Bizim üniversitemizde işte yaptığımız dil sınavı, Q E P diye bir sınav var. Bu sınavın sonunda elde ettiğimiz not, bir de işin sonunda ortalamamızın birbirleriyle harmanlanarak elde ettiğimiz bir not var. Bunun üzerine hibenin çıkıp çıkmayacağı belli oluyor. Ve yaklaşık altı yüz euro bir aylık desteği vardı en azından benim gittiğim zamanda.
Sen nereye gitmiştin?
Ben Fransa'ya gitmiştim.
O güzel yere gitmişsin.
EDEK, aynen.
<laughs>
Orada da şöyle söyleyeyim. E, Ya benim gittiğim üniversite araştırırken şöyle bakmıştım. İşte Financial Times'tan baktım. Mesela nasıl?
Hı hı.
Yani genel anlamda metrikleri Financial Times her yıl yayınlar. İşte okuldaki insanların birbirine karşı uyumu, birbirine karşı tarzı. Mesela Fransa çok dikkatli olunması gereken bir ülke aslında.
Hı. Evet. Daha sosyolojik bağlamda inceledim gittim diyorsun yani.
Evet, yani bir de başarılı olup olmaması da yani. Yani mesela orada çok fazla değişkene bakabilirsiniz ama ya gittiğiniz ilin pahalılık durumu olsun.
Evet tabii tabii aynen.
O ilden başka illeri nasıl gezebilirsiniz? Ben mesela Lille'deydim. Lille'de olmam Belçika sınırında olmama destek oldu ve oradan bütün ülkelere aslında gidebiliyorsun yani.
Hmm.
Öyle gittim <laughs> aynen.
Gittin mi? <laughs> Çok tamam, çok güzelmiş.
Tavsiye ederim Lille'i yani. Öyle söyleyeyim. Hani Lille'den Belçika'ya mesela yarım saatte gide- gidilebiliyor. O Belçika'dan Hollanda, işte orada neler yapmak istiyorsanız yani öyle aktiviteler. Onun dışında e, tabii burada ya bu değişkenlerle beraber aynı zamanda buranın da dersini planlaman lazım. Şimdi buradan giderken e, burayı tamamen unutup gitmiyoruz tabii ki.
Evet, evet.
Yani bunun bir dönüşü olacak. Ben e, Erasmus'a gitmeden önce aslında burada e, Q N B'de staj yapıyordum.
Staj yaparken gittim.
Aynen, staj yaparken gittim. Hatta stajdan istifa edip gittim yani. Bunların hepsi aslında e, ben üçüncü sınıf ikinci dönemde gittim.
Kaçıncı sınıfta oldu? Anladım.
E, staja da ikinci sınıf ikinci dönemde başlamıştım arkadaşlar. Orada da aslında staj sürecini erken başlatmak her yönden iyi. Ama ikinci sınıfta kabul almak zor. Bazı şirketlerin çok farklı e, işte kriterleri oluyor. Bunları atlatmak zor. Yani burada yine tavsiyem şu, baştan aslında olmak istediğiniz kişiyi yavaş yavaş belirlerseniz, kafanızda onu hafif hafif yani oluşturursanız kendiniz de ona göre geliştirirsiniz.
Ona göre adımlar atarsın.
Evet, yani bu üniversitede aldığınız dersler de aynı şekilde. Mesela finans alanında çok ilgiliyseniz Koç'taki finans derslerini alarak yani kendiniz en azından böyle küçük planlar yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani ya da işte ben aynı zamanda işletme girişliyim, ekonomiyle çap yapıyorum.
Çok, aynen.
Burada e, bizim üniversitede herkes aslında çap yapıyor. Yani hani herkes en azından bu fikirle geliyor.
Evet.
Bunu nasıl daha iyi bir noktaya taşıyabilirim? Mesela ekonomi ve e, işte finansın birleştiği noktalar. Yani burada ona göre dersler alınması ya da e, işletmede yani çok fazla alan var. Mesela işte pazarlama alanı olabilir. İşte aynı zamanda insan kaynaklarıdır. Bu ya bir sürü tarafa, yani management, işte yönetim, bilişim, ya burada her şey olabilir.
Çok fazla, aynen.
Burada da yine spesifik sevdiğin alan ve orada da e, kurduğun işte hocalarla bağlar, şeyler. Yani şimdi üniversitemizde çok iyi hocalar var. O hocalarla bağ kurmak için ya belli bir noktada derste almanız gerekiyor ki çünkü hocayla her gün her gün neredeyse görüşüp onun görüşlerini öğrenmek için.
Evet, evet, aynen. Peki sen ekonomiyi çap yapmaya nasıl karar verdin ya da o süreç nasıl oldu mesela bankacılığa yönelmen ondan sonra?
Hı hı. Evet. Ya orada da şöyle bir detay var. Ben aslında hmm, baştan işletmeyi neden seçtiğimi de çok e, söylemedim. Aslında oradan da küçük bir giriş yapalım.
Aynen, evet, evet.
E, işletmeyi aslında şundan dolayı seçmiştim. Çok rahat bir alan. Yani genel istediğimiz tarafa doğru e, yönlendirebileceğimiz bir alan. Orada e, şöyle detaylar var. Yani ne kadar biliyor arkadaşlar bilmiyorum ama mesela uluslararası ilişkilerde çok fazla e, e, okuyacağımız metin oluyor. İşte sözel biraz daha ağırlıklı.
Hı hı.
Ekonomi dediğimizde de aslında işin içine çok fazla matematik giriyor. Biraz daha bunun tam ortası diyebileceğimiz bölüm de aslında işletme.
Hı. Evet,
Hem o taraftan hem bu taraftan biraz alıp yani tam anlamıyla hmm, bir alan aslında. Ekonomi bir bilim, işletme aslında bir alan. Yani işin sonunda biraz da böyle düşünmek lazım.
evet, evet.
Çünkü e, neyi neden yaptığımızı da bilme açısından söylüyorum. Ben işletmeyi biraz daha bu rahatlık, hani bir yerden bir yere beni götürme yönünde, eğer e, lisede karar veremediyseniz ne olacağınıza ve genellikle insanlar bunu üniversite tercih zamanında yapamaz.
Evet. Çok normal, aynen.
Bu tarz şeyler yapılabilir. Aynı şekilde mesela endüstri mühendisliği de biraz mühendisliğin arasında böyledir. Neyi yapacağını çok net karar ver, aynen veremediysen oradan devam ediyorsun yani.
Bilmiyorsun. <laughs> Onu seçiyorsun.
Ee, ekonomi, ekonomi de güzel bir bölüm. Onu da şundan dolayı söylüyorum. Çünkü bizim üniversitemizde yani işletme, ekonomi bu iki bölüm aslında ciddi anlamda değer verilen ve aynı zamanda da e, uluslararası alanda da bilinen bir bölüm.
Evet.
Bizim üniversitede de biliyor musun bilmiyorum ama ilk verilen ders işletme dersi.
Gerçekten mi?
Evet, yani o onlar güzel detaylar yani öyle söyleyeyim.
<laughs> Bilmiyordum.
Ee, onun dışında yani ekonomi e, biraz daha aslında son zamanlarda popüler. Ülkenin ekonomik e, şeylerinden de olabilir. Burada genel insanların dikkat etmesi gereken şey, ben ne istiyorum? Bu ileride beni nereye götürür? Ve aslında bu yani seçtiğimiz üniversite de çok önemli bölümle alakalı.
Evet, evet, aynen.
Ya bazı e, üniversiteler bazı bölümleriyle ünlü. Yani direkt mesela Medipol tıp mesela, yani bu neden bu kadar aslında biliniyor? Ya orada özdeşleştirilmiş ya da Koç Üniversitesi tıp aynı şekilde. Yani bunların hepsi bazı e, alanlarda özdeşleşiyor ve siz de ona göre tercihlerde bulunabilirsiniz diyeyim.
Peki e, bankacılık mesleğini neden seçtin?
Hı hı. Hı hı.
Ne- Senin neyine uydu mesela o hayat, o iş tarzı nasıl, şu an senin için nasıl gidiyor ve Q N B'de şu an ne yapıyorsun?
Hı hı. Hı hı.
Bize bunlardan <laughs> biraz bahset.
Evet. Şimdi Q N B ile alakalı aslında şöyle söyleyeyim.
Neden Q N B diye soracak olursan orada aslında çok fazla bir detay yok. Ama şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bir öğrencinin normalde ikinci sınıfta mesela staj bulması kolay bir şey değil.
Bayağı zor yani.
Evet, zor bir durum ve orada yani gösterebileceğin C V'nde çok şey olmuyor genellikle. Q N B bana orada o şansı verdi. Hani şu anki müdürüm yani bana orada e, ikinci sınıfta staja kabul ederek aslında bana o şansı verdi ve benim de Q N B ile tanışma hikayem biraz böyle.
Hı hı.
Şimdi oradaki o detay biraz hmm, farklı. Neden? Ya staja kabul almak artık sadece bir akademik başarıyla veya şeyle olmuyor. Yani çok iyi bir network'ünün olması lazım ve o network'ü de ciddi anlamda kullanabiliyor olman lazım.
Evet, evet. Evet.
Ee, ya ben bankacılık aslında hikayem Q N B'deki o müdürümün bende ufak bir ışık olabileceğini görmesiyle başladı ve işin sonunda da evet, evet ya bizim aslında e, şöyle bir şeyimiz yok yani ben çok böyle seçme şansım vardı da yirmi tane otuz tane bankanın arasından seçmedim.
Ve sen de sevdin, devam ettin değil mi? Güzelmiş. Evet, evet, aynen.
Aslında bu hayat biraz böyle yani piyasa aslında size bunu hazırlıyor. Yani biraz daha dördüncü sınıfa gelince, şimdi Bahar biraz uzak olunca ben çok şey yapmıyorum yani hani dört e, mezun olmaya yakın bu tarz şeyler aslında biraz başlıyor ve yani piyasada biraz acımasız.
Evet, <laughs> ben daha yeni girişli olarak. Evet. Peki mesela okul okurken hani yani okulu okuduğun sırada hani işletmenin farklı bölümlerini görüyorsun.
Yani. Hı hı.
Etrafındakiler farklı yerler, yani farklı alanlara ayrılıyorlar.
Hı hı.
Sen hani ne zaman okey ben bir bankacıyım sanki ve bunu yapacağım dedin.
Hı hı.
Yani mesela o staja niye başvurdun hani? Onun gibi.
Ya normalde ben aslında finansçı olacağım diye bu yola başladım ve e, evet yani tabii ilk baştan e, bununla alakalı okumalar olsun.
Hani istek vardı zaten için.
İşte ya ben e, çok uzun zamanlar e, finans videoları izlediğim e, zamanlar oldu ya da işte
Şey mi, o, üniversitedeyken mi lisede falan mı hani?
e, lisenin sonlarında başlıyor artık ve e, hazırlığın sonlarına doğru biraz da e, bu aslında hızlanıyor, öyle söyleyeyim.
Ha bayağı şey böyle anladım.
E bir de işte Financial Times olsun, farklı e, temel böyle finansla alakalı bilgi edinebileceğimiz yerlerden de okuduğum çok oldu. Ama tabii yani bunların hepsi yine dediğim gibi bir finans stajyerine hazırlamıyor seni. İşin sonunda onu yine kabul almak için çok farklı eforlar sarf etmen lazım.
Evet, evet.
Elden gidip C V vermeler olsun, oradaki insan kaynaklarına ulaşmak için bazı e, insanüstü çabalar, yani hani insan kaynaklarının dönüş alması ciddi anlamda zor.
Evet. Hatta onlardan da bahseder misin? Ya şimdi sen e, aynı zamanda mezun olmaya yakınsın.
Hı hı.
Çok fazla yani C V götürme, C V <laughs> hazırlama, mülakatlara girme tecrübelerin var.
Evet.
Ve mesela hani dışarıdan bakıldığında Koç Üniversitesi'ne geldiğinde her şeyin çok kolay ya da tamam işte mesleğin hazır, işin hazır muhabbetleri çok fazla oluyor.
Hı hı.
Mesela o konuda hani mülakatlara bile bir- birçok kere girmiş biri olarak sen o bakış açısını nasıl yorumlarsın? Yani sence gerçekten öyle mi ya da değil mi?
Yani orada da yine işte herkesin deneyimi kendine, yine buradan gelmek istiyorum ama ben en azından kendim zorlandım. Hani yani iyi bir öğrenci olmama rağmen aslında kendim kolay kolay bazı şeylerden vazgeçmememe rağmen zorlandım ve bu zorlanma sizi kolay bir şekilde aslında yıldırmasın, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü e, hiçbir şey kolay olmuyor arkadaşlar. Gerçekten yani hani çok iyi bir öğrenci de olsanız, ben şu an işte Koç Üniversitesi'nden ikincilikle mezun olmama rağmen işin sonunda gerçekten kendimi ispatlamam gereken anlar oluşuyor ve siz yeterli donanıma, yani o yeterli altyapıya sahip değilseniz Bu iş yani olmuyor, öyle söyleyeyim. Çünkü e, biraz önce işte Ceyda'yla videodan önce konuşurken anlattım. İşte Q N B'ye belli bir noktada işte başvuru sayısı üç bin beş yüz civarında bir başvuru oluyor mesela. Oradan eliyorlar, altmış kişiye düşürüyorlar. Oradan bir daha eliyorlar mesela, yirmi kişiye düşürüyorlar. Ya bu kadar elemeye meyilli, bu kadar aslında insanları e, ayırt etmeye meyilli olan bir yerde gerçekten bir fark ortaya koymanız lazım.
Hı hı.
Ve bu farkı ortaya koymak da aslında kişinin kendi e, özgünlüğünden kaynaklanıyor ve belli alanlarda çok iyi çalışmaktan kaynaklanıyor yani.
Evet. Evet.
Şu an e, bizim işte Ceyda ile tanışma hikayemiz, diyorum ki bir kariyer elçileri programı. Ya ben dördüncü sınıfım, mezun olacağım. Kariyer elçileri programı ne alaka? Ama işte bu hayat...
Yani hazırlık öğrencilerini okula alıştırıyor kariyer mentörlüğü sayesinde ve biz orada tanıştık aynı bölümde <laughs> olduğumuz için.
Evet. Evet. Evet.
Aslında çok fazla da muhabbet, yani muhabbet etme fırsatımız olmadı. üç dört kere sadece o programın işte gerekliliklerini yaptık.
Evet. Hı hı.
Ama sonra ben rica ettim, hani böyle bir format düşünüyorum. Gelip konuşmak ister misin bankacılık alanında? Çünkü çok fazla deneyimin de var.
Hı hı.
İyi bir yerdesin de.
Hı hı.
Yani bilmiyorum, kendi çapında iyi bir yerdesindir diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Mutlusundur.
Hı hı.
Mutlu musun?
Evet, evet, evet.
<laughs> Hmm.
Mutluyum. Yani çok fazla ret yedim ama genel anlamda da hani bulunduğum yerden memnunum. Çünkü e, bu da farklı bir bakış açısı. Hayat size bulunduğunuz yerde mutlu olmayı da bir şekilde öğretiyor. Yani onun da sebebi aslında şuradan kaynaklı.
Hmm.
Şimdi ben e, çok fazla şirkete başvurup çok farklı e, senaryolarda ret yedim.
Bunları da söyleyelim yani.
Evet.
Çok fazla red de yeniyor hani.
Evet, yeniyor ve bu hayatın bir gerçeği. Çünkü bundan kaçış yok. Yani şu an yemezseniz ileride belli bir noktada yersiniz veya farklı bir şekilde, farklı bir alanda yersiniz, yani öyle söyleyeyim. Ama e, mutluluk çok farklı bir e, olay.
Evet.
Yani orada e, verilebilecek bir sürü detay var. Ama mesela Q N B'nin güzelliklerinden bir şey söyleyeyim. İşte ya da farklı herhangi bir bankada da bunu yaşayabilirler.
Hı hı.
Herhangi onunla alakalı bir şeyim yok. İşte sabah sekiz buçukta açtık bilgisayarı. beş buçuk, altı, hadi departmanlara, ekiplere göre altı buçuk, yedide bilgisayar kapanıyor. O yediden sonrası aslında biraz da senin. Sen kendin aslında seni mutlu edecek ne varsa, farklı artık e, spor olur ya da işte çok sevdiğin bir hobi vardır, oradan devam ediyorsundur. Bu tarz şeylerle devam edebilirsin.
Evet.
Ve e, bir yerden sonra böyle kendi alanını yaratmak güzel. Hani biz geçen gün e, Ceyda ile beraber voleybol oynadık.
<laughs> Voleybolda karşılaştık tekrar.
Ben evet yani hani ben yine orada e, bankadan çıkmış yorgun bir şekilde gelmeme rağmen e, voleybol oynadık yani, güzeldi, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Bu tarz alanlar yaratmak kendimizi aslında nasıl mutlu edebileceğimiz konusunda çok etkili.
Aslında şey biliyordum, hani insan mutlu olmayı kendi öğrenmeli ama hayatın da sana bunu bir anda öğretmesi evet güzel oldu.
Hı hı. Hı hı. Ne okuduğumuz, neyle beslendiğimiz, bunlar da çok önemli. Yani hani e, sizin, ya ben en azından şöyle ilerliyorum.
Evet.
Siz de e, kendiniz artık ona göre karar verirsiniz. Yani Kötü kitapları okursan iyi kitapları okuyacak kadar vaktin kalmaz diye bir söz var. Yani kitap seçmek, anladınız mı? Hani kendinizi neyle beslediğiniz, yani çok fazla video izliyorsanız YouTube'da şu an hani Bahar'ın videolar genellikle çok güzel ama hani şöyle söyleyeyim, başka videolardan bahsediyorum arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Böyle çok fazla video izlerseniz iyi videolar izlemeye vakit kalmaz. Buna da dikkat edin. Yani kendinizi neyle beslediğinize çok dikkat edin. Çünkü yani çok fazla işte şiddet meyilli e, videolar izledikten sonra insanın kendisini iyi hissetmesi mümkün mü Ceyda?
Değil, evet.
Değil tabii ki. Aynı şekilde çok fazla işte bu tarz şeyleri okumak ya da işte kötü haberlere çok fazla maruz kalmak sizi bir yerden sonra aslında biraz pesimist, hani kötü bir duruma sokuyor.
Evet.
Bunlardan da uzak kalmanız gerekiyor.
Ay, evet, insan kendini çok fazla pesimist hissediyor yani. İzleyenlerin arasında kesin vardır. Özellikle işte sonucumu gördüm, işte bölümümü nasıl seçeceğim, ne yapacağım.
Evet.
Öyle ya, ama hayat bir şekilde devam ediyor. Yani gerçekten şunu da çok fazla duyuyoruz. Hani istemeden gidiyor o, o bölüme ya da okula ama sonra hayatındaki en iyi arkadaşlıkları bulduğunu söylüyor, mutlu olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Aslında orada evet, hayat sizi mutlu olmaya zorluyor senin de dediğin gibi ve insan orada mutlu olmayı öğreniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu da insanın kendisine kalmış bir şey.
Evet. Ya burada arkadaşlardan bahsedince Ceyda bir şey söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlarınız da sizi aslında çok iyi besliyor. Yani orada da kiminle arkadaş olduğunuz üniversite hayatınız boyunca çok önemli. Çünkü artık Ceyda ne kadar biliyor bilmiyorum ama benim en yakın arkadaşım da hukukta üçüncü mesela.
Hı.
Yani hani biz böyle derecelerle hep beraber takılıyoruz. Şaka ama e, hani işin sonunda kiminle takıldığınız da çok önemli.
<laughs>
Çünkü onun morali sizi nasıl etkiler ya da işte onun üzüldüğü şeyler olur, illaki oluyor üniversite hayatı boyunca. Onun yanında ne kadar olabiliyorsun, ondan ne kadar e, hani destek görebiliyorsun gerektiğinde. Bunlar önemli detaylar.
Evet, evet. Ve aynı zamanda hani şey, hani duygusal bağlam haricinde de hani onun da kendine özgü ve daha farklı bir hayatı var ve onun hayatındaki bazı şeyler seni olumlu yönde de etkiliyor.
Hı hı. Evet.
Birbirinizi yukarı çekiyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle hani Koç Üniversitesi'nde her kurduğun ilişki bir değer tabii ki.
Tabii ki. Evet.
O güzel yani. Gerçekten öyle.
Evet ve, ya, ve orada şey de var yani hani e, mesela beraber bir programa başvurmak, beraber işte bir etkinliğe gitmek.
Evet, evet.
Yani ben e, hani burada bir yoldaş aynı zamanda da hani siz bir şey yanlış yapıyorsanız bakın işte burada bir yanlışlık var diyebilecek bazı arkadaşlar olması. Çünkü e, herkesin birbirine karşı çok e, pozitif olduğu bir ortamda da gelişim biraz zayıf olur. Yani hani ister istemez belli noktalarda ya bak hani evet Ceyda çok iyisin ama şöyle yaparsan çok daha iyi olur diyebilecek birilerinin olması lazım.
Eleştiri lazım. Evet.
Gerçekçi arkadaşlar. Yani hani sizi gerçekten seven insanlar o konuda gerçekten o eleştiriyi evet aynen yapmaları gerekiyor yani.
Olumlu, düzgün, pozitif eleştiri yaparlar aynen.
Ve ben mesela çok hatırlıyorum işte arkadaşım belli bir sınava hazırlanıyor. İşte o sınavda e, İşte kanka kötü alacağım, gerçekten kötü geçecek mi? Öyle olmayacak, sakin ol deyip sakinleştirip gönderdiğim ve veya benim sakinleştirilip gönderildiğim bir sürü sınav vardır yani.
<laughs> Mülakat.
Kesinlikle oluyor yani. Ve mülakatlar çok daha ayrı yani.
Evet.
Mülakatlar çok daha stresli bence yani. Hani sınavı yani hani vizede kötü yaparsın, finalde toparlarsın ama mülakat öyle bir süreç değil.
Hı hı. Evet.
Mülakatta kötü yaparsın ve başka bir şirkette iyi yapabilirsin yani. Hani öyle bir süreç. Onun dışında yani arkadaşlıklar çok önemli arkadaşlar. Küçük böyle özetle geliyorum. Erasmus güzel bir deneyim. Okulun programları gerçekten dikkat etmeniz gereken şeyler. Bunlar e, yani hem arkadaş işte kazanmanıza yol açar, farklı networkler, farklı işte insanlarla bağ kurma, bunlar önemli.
Hı hı.
Onun dışında yani sportif aktivitelerden de çok uzak kalmamak lazım. Yani orada bir voleybol oynamak, bir işte halı saha yapmak arkadaşlarla, bunlar hep sizin aslında enerjinizi e, yani genel anlamda yorulsanız da sizin o vücudunuzdaki toksinlerin atılması bile sizin için aslında çok önemli.
Evet, evet.
Yani bu tarz, yani kendinizi sadece derse bırakıp diğer her şeyi yok saymayın. Aynı zamanda staj olur, farklı alanlarda da C V'nizi çok düzgün bir şekilde ayarlayın. Önemli noktaları boldlamak, yani daha kalın bir siyahla yazmak, bu tarz şeylere dikkat edin.
C V hazırlamamış taktiği veriyor şu anda.
<laughs> Hani, yani hani <laughs> hani bunlara dikkat edelim yani hani her şey bir ortalamadan, bir nokta, bir işte sayıdan ibaret değil.
Ay.
Bunlara da dikkat.
Ya aslında ikinci olarak bunu söylemen de biraz çelişki yaratıyor ama ya sen zaten hani başarılı bir insandın ve ama hani asla şey yapmadın.
Hı.
Yani demek istedim ben derece derece olsun diye hani çalışmadım demek istedin yani, değil mi?
Hı hı. Evet, evet. Ya orada arkadaşlar şöyle bir şey var.
Anladım.
Hani derece derece diye çalışırsan dereceyi yapamayabilirsin.
Evet.
Rahat olmak lazım. Bu yani şöyle, ben elimden gelenin en iyisini yapacağım. Yani ben işte vaktinde çalışmak olsun veya işte gereken emeği göstermek. Ya şimdi vaktinde çalışmak dedim ama bu hani dediğim gibi dört dörtlük bir dünya değil. Ben de kendim mesela işte bire kadar çalışıp sabah beşte uyanıp bir daha o sınav için çalıştığımı hatırlıyorum. Her zaman vaktinde çalışamayız. Çünkü Ceyda'ya söyledim biraz önce, işte staj. Yani hem staj yapıp hem çalışmak, işte, işte derslere çalışmak kolay şeyler değil.
Evet, evet.
O zaman yönetimi, yani kişisel olarak zamanı çok boşa harcamamak, bu sosyal medyada işte çok fazla vakit kaybetmemek. Hele boş olduğunuz bir vakitte yani çok daha tatlı gelir. Hani o neden? Ee, işte sınav haftasında dizi izlemek çok keyifli mesela.
Evet.
Hani onun tadı farklıdır.
<laughs> Aynen.
Neden? İşte bu tarz şeylerde hani o küçük fedakarlıklar iyi bir noktaya getirebilir ve uzun vadede de sizi mutlu eder diye düşünüyorum. Yani e, Ceyda daha nereye gidelim?
<laughs> Yok yani bence bu kadardı.
<laughs> Yani sen nereye istersen. Hı hı.
Hani işte mesleğinde neler yaptın, güzel şeylere değindik. Hani aklında farklı bir şey varsa ama kalmadı sanki senin de.
Hı hı. Yani genel mantık bu. Hani e, işin sonunda hani
Evet, anladım. Peki gelecekte ne yapmak istiyorsun? Onu da söyle. Hani bankacılıkta şu an Tam zamanlı olarak çalışıyorsun, onu da söyleyelim.
hı hı. Evet. Hı hı.
Q N B'de tam zamanlı olarak bir çalışansın.
Evet. Hı hı.
İleride tekrardan bankacılığa devam edersin orada.
Yani orada şöyle hani yine burada da net bir şey söylememek çok daha iyi Ceyda. Hayatta yani hani biraz kendini e, gelişime açık bırakmak önemli.
Hmm.
Yani orada bir fırsat çıkar. O fırsata ben ne kadar kendimi hazır hale getirmişim. Önemli olan o. Yani buradaki fırsattan kastım şu.
Anladım.
Ya yarın işte Q N B bana dese ya Katar'da şöyle bir iş var. Sen işte buraya gideceksin. Benim aslında kendimi kişisel olarak ona hazırlamam gerekiyor. Ya da işte Melih böyle e, bizim işte Avrupa bölgemizde bir tane bölge müdürüne ihtiyacımız var. Sen bu pozisyon için hazır mısın? Bizim kendimizi o pozisyonda kendimizi işte bir şekilde hazır tutmamız gerekiyor.
Anladım.
Fırsat geldiğinde hazır olmak Bahar.
Aa, güzelmiş bu arada.
Bunu unutma. Evet, bu çok önemli çünkü bir yerde hani o fırsat gelir, sen hazırsan onu kaparsın, değilsen o fırsat elden kaçar.
Alamazsın. Evet.
Yani bu tarz şeylere dikkat edin.
Bence güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Şimdi arkadaşlar Koç Üniversitesi'nde işletme ekonomi çap yapan bir öğrencinin, dördüncü sınıf aynı zamanda bitirmeye yakın bir öğrencinin kendi ufak hay-, yani hayatından ufak çaplı kesitler <laughs> gördük. Aynı zamanda iç dünyasından.
Evet.
Çok teşekkür ederim ben katıldığın için.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yani böyle davetleri genellikle boş geçmeyin arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü bunlar da bir deneyim. Yani bu benim ilk video deneyimim mesela.
Aa, gerçekten evet.
Bu tarz şeyler genellikle iyi yerlere varabilir. Ondan dolayı deneyimlerden kaçmıyoruz.
Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım ki videoların devamı gelecek. Farklı bölümlerden, farklı insanlarla tekrardan beraber olacağız. Onların hayatlarına değineceğiz. Şimdilik izlediğiniz için hoşça kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bu kadardı. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.